Evet değerli arkadaşlarım, bugün de ikinci günümüz. İkinci bölüm. Omuzla kol oynayacağız. Takipte kalınız. Şimdi de ısınma yapalım. Ondan sonra antrenmana başlayalım. Haydi bakayım. Isınmaya başladık şimdi kaslarımızı. Omuz çalışacağımız için biraz omuza daha odaklanalım. Şimdi de ilk antrenmanımız 3 set 10 tekrar. 10 ağırlığıyla yapıyoruz. Bu da omuzun 10 kısmı için. Şimdi de ikinci set devam ediyoruz. Şimdi de üçüncü set yapıp bitiriyoruz. Şimdi de üçüncü antrenmanı 8 tekrar alalım. Şimdi de ikinci set olarak devam ediyoruz. 8 tekrar. Şimdi üçüncü set yapıp bitiriyoruz bunu. Şimdi arka omuz çalışıyoruz. Bu set 10 tekrar. 1,5 dakika dinlendim. İkinci set. Yeni dinlendik. Üçüncü set olarak devam edip bitiriyor. Sonra bir set daha, bir antrenman daha kalıyor omuz için. Ondan sonra bitiyor. Omuz bugün bunun için bitmiş oluyor. Devam edelim. Şimdi de son antrenmanımıza geçtik. Bu set 10 tekrar.
Dinleniyoruz. İkinci set olarak devam ediyoruz. Şimdi ikinci set olarak devam edelim. Şimdi ikinci setimiz de bitti. 1,5 dakika ara vererek üçüncü set olarak devam ediyoruz. Ondan sonra omuzumuz bitiyor. Kol için biraz da çalışıp bugün de bitirmiş oluyoruz. Ertesi güne bir daha başlarız. Bismillah. Şimdi de kol antrenmanı için geçtik. İlk setimiz. Başlıyoruz. İkinci sete devam ediyoruz. Üçüncü sete devam ediyoruz. Ondan sonra bitiyor. Ara ara 1,5 dakika bekledik. Şimdi de arka kol için çalışalım. Üçüncü set devam ediyoruz. Ondan sonra bitiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de antrenmanımız bitti. Omuz ve ön kol, arka kol olarak çalıştık ve bitirmiş olduk. İnşallah gelecek bölümde başka antrenmanlarla, başka kaslarla sizinleyiz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekleriz. Görüşürüz.